Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA Online 4'te yine paketler açacağız. Bildiğiniz üzere son paket açılımında çok güzel oyuncular gelmişti. Hatta düşük paketlerden bile çok güzel oyuncular geldi. Şimdi aynı şekilde çok güzel oyuncuların gelmesine devam etmesini istiyoruz. Ve sırayla paketleri açmaya devam edeceğim. İki tane olduğu için açıyorum arkadaşlar. Çok uzun olsa açmazdım. Buradan çok da fazla iyi oyuncu gelmiyor zaten. 2 milyonluk bir oyuncu gelmiş oldu. Şimdi 80'lik iki tane paketim var. 77'likten geçen çok güzel oyuncu çıktı. 300 milyonluk bir oyuncu çıkmıştı. Bakalım buradan ne çıkacak? 4 milyonluk bir oyuncu. Diğeri de 200 binlik. Şunu sonra açayım. Evet, 77'lik dediğim gibi geçen sefer çok güzel gelmişti. 43.000, 75.000. Evet, çok kötü geldi bu kez açıkçası. Şunu da kullanalım. 11 tane olmuş. Videoların sonunda. Evet, şunu merak ediyorum. Biraz sonra onu açacağım. Başka bir şeyler gelmiş mi? Bir ona bakalım. Bu nedir mesela? Elite Premium paketi var. Klasik paket var. Bizim 533 yıldız jetonumuz var. Burası 600 ama klasikte 40 milyon para verecek. Sezon paketine bakalım. Sezon paketinde 50 milyon. Evet, bir tane ödül kutusu alıyorum. Çünkü gerekiyor. Şu gelen paketlere bakın arkadaşlar. 10 kutu fiyatına 15 kutu alın diyor. 15 tane First Class kutu 5000 FC. Bence çok güzel oyuncular çıkacak. Artı 21 diyor çünkü. Bu da aynı şekilde 7 kutu fiyatına Şurayı 600'e tamamlamış olsaydım şu ilkbahar kutusundan bir tane daha alırdım. Ama yapacak bir şey yok. Şunu kullanalım. Açalım. Bakalım ne geliyor. 80'lik altın oyuncu paketi geldi. Hemen onu da açalım. Ben 2 milyon gelmesini tercih ederdim. Çünkü buradan 2 milyonluk bir oyuncu çıkmayacak. 380 binlik Jordi Alba geldi. 8 tane 75 var. Draft 20'yi bir açayım. Belki buradan Draft 20'yi biz seçmiyor muyuz ya? Bunlar ne kadar düşük oyuncular böyle. Şunu değiştirelim. Ara. Seç. Seçtim mi? Messi geldi. Yani Draft 20 paketinin bu kadar düşük oyuncularla satışa sunmanız gerçekten çok mantıksız ya. Şöyle tek tek biz mi seçeceğiz? Hani benim dalgınlığıma gelip paketi direkt açabilirdim ama çok kötü oyunculardan bir şey gelecekti. Yetti mi? Kaç? 19 oyuncu oldu. Şöyle 20 oldu. Tamam, seçiyorum şimdi. Yani en yüksek Messi gelecek. O da 4 milyon yani. Buradan da yine beklediğimiz kalitede oyuncular gelmedi ama aşağıda biraz oyuncu paketlerim var. 93'lük bir oyuncu bekliyoruz. Bakalım. 60 milyon gelmiş oldu. Şimdi tabii bunları satarken bir kesinti de oluyor. Yani direkt bu paralar bize gelmiyor. O yüzden bir tane para paketim var. İnşallah güzel bir para çıkar içinden. Galatasaray'dan Babel geldi. 13 milyon. Ben futbolcularımın minimum artı 3 kullanmak istiyorum. Bir de artı 5 kadro planım var ama ona henüz param yetmiyor. 6 milyon, 6,5 milyonluk bir oyuncu. Bakalım buradan ne gelecek.
8 milyon. Evet, burada live paketlerinden bir şey çıkmayacaktır. Şurada zaten forma. Geriye bir tek şurada şu 8 tane açabilecek miyim bilmiyorum ama bir bakalım, belki iyi bir şey gelir. Zor bir ihtimal ama. 900 bin Benzema, Jordi Alba, tamam. Tamamlandı diyorum ve son kez de şuradan para paketimizi açalım. Minimum 20 milyon gelecek zaten. O da şöyle. Şuradaki 20 ila 200 milyon arasında kart çıkarsa. Temennim tabii ki 750 milyon ama çok zor. 100 milyon geldi. Bunu da hemen kullanalım. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.